Arkadaşlar merhabalar. Antalya çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz. Antalya programı hani şimdilik zor gidiyor arkadaşlar. Toplama atları olduğu için kıyaslama yapmak da inanın benim için zor oluyor. Yani diğer arkadaşlar için de sizler için de aynı şekiller, aynı durumlar yaşanır. Ve e, sürpriz sonuçlar haliyle çıkabiliyor bu tip yarışlarda. Sezon başı olduğu için genelde e, genelde böyle olur. Kocaeli böyle, burası böyle, diğer mesela Ankara başladığı zamanlarda öyle olur. Zamanla düzelecektir. Daha rahat e, kıyaslama, karşılaştırma yapabileceğiz. O yüzden bütçelerinizi aşmayınız. Yani bu tip programlarda dikkatli olmakta fayda var. Denk gelirse olur. Birinci koşusu handikap on beş, dişi handikap iki, dördün kazanması gerekir. Hem şarta uyar durumda çıkan bir safkan. Yani jokey artısıyla dört, üç rakip, bir iki aprantilerle bir şeyler yapmaya çalışacaklar. İkinci koşu handikap on dört, handikap bir, uzun mesafeli sentetik yarış ve elde doğru dürüst bir veri yok. Bülent'in bu A G F'yi alması da haliyle beni şaşırtıyor. Kazanır mı? Tabii ki kazanabilir. Yani yarışlarından dolayı, son yarışlarından dolayı, dereceli yarışından dolayı A G F çıktı. Yalnız Bülent bildiğimiz satış atı. Ben bu atı genelde ayraç olarak kullanıyorum Bülent'i. Girdiği yarışlarda Bülent'in arkasında kalan atlara tahminlerime yer vermem. Bülent'e geçiliyorsa ben de zayıf at demektir. O at şimdi burada bugün favori handikap on dört. Yalnız güven vermiyor. Daha doğrusu buradaki atların hiçbirisi güven vermiyor. üç. Real Şampiyon. Bu grubun en kaliteli atı durumunda. Yedinciliğinde pas geçirmiş gördüğüm kadarıyla. Eğer bir arızası falan yok ise bir önceki yarışı başarılıydı. Burayı kazanabilir. Ben kuponlarda olsun derim. iki. Bülent, yani favori çıkartacağım hiç aklıma gelmez ya da favori koşacak. iki Bülent. Şarta uyan Safkan on bir Uğurhan. Bu kilodan dolayı arkadaşlar en azından bunu göstereyim. Yarışları başarılı olmasa da yani çok e, enteresan bir grupta bu tip atlara, bu altı yaşındaki bu atlara dikkat etmekte fayda var. Sürpriz yapar gelir on bir nolu Safkan. sekiz yedi Şirinoğlu sıkıntılıydı. Bu at İzmir'in atıydı. Ankara'da dolaştı. Satışa gitti. Yani diğer atların bir benzeri iyiydi.
Koşarsa iyi yerlerde olur. Kısa devre altı yedi yaşında dişi safkan. Yani şu ikincilikleri, üçüncülükleri dişi gruplarında başarılı. Şimdi erkek grubu uzun mesafe. İyi koşabilir, yazılması gerekir. Bunlardan sonrası dokuz, beş, dört, bir. Şimdilik önermeyeceğim safkanlar. Ancak gelme ihtimalleri de on dahi tutmuyorum ama hiç ihtimallidir. Bu tip gruplarda dikkat etmekte fayda var. Ben de grubun şanslı koşan safkanı üç. Hani sürpriz koşar safkanı olarak da bu atı önereceğim. Biraz daha değişik yapayım. sekiz, yedi, iki yazılır safkanlar. Hatta altı kısa devre yazılır safkanlar. Yani çözemediğim bir grup burası. O yüzden dağıttı beni orası. Çok da vaktimi aldı. Bir türlü bulamadım. En, en kötü, en kötü favori çıkarttığım atın iyi koşmasını bekleyeceğiz artık. Üçüncü koşu Maiden'ı yedi ve bir nolu safkanlar. Kazanca göre koşacaklar. Maiden çıkışları da buna göre belirleniyor. Apranti'yi aldıkları anda Maiden çıkacağız demektir bu. Arkadaşlar artık öğrendik. yedi bir, biri kazanır. Dişi safkan yedi daha yüksek kazanca sahip. Onun çıkması normal sonuç. yedi bir. Sürpriz tabii ki her zaman olur bu tip maidenlarda. yedi bir kayıp koşuları yaparlar her zaman olduğu gibi. Bakın burası bu kadar dünya kadar ikincilik boşa almadı bunlar. Bunların yarısı kayıp koşusu. İkincilik koşusu daha doğrusu. O yüzden bunları hiç koşmuyormuş gibi farz edebilirsiniz. Diğer kalan grupta beşe sekize dikkat edelim özellikle. Sürpriz koşuları sekiz oldu. At yazacak arkadaşlara. Bakın beşin e, tabelası yok. beş dokuz safkanın. iki, dört hatta diğer atlardan varsa gördüğünüz. Normali başka cümle kurmak istemiyorum. yedinin birin meydana veda etmesi. Birinin kazanması normali bu. Diğer sonuçlar anormallik durumu. Çok olduğu için bu cümleleri kurmak zorundayım. Dördüncü koşu. Şartlı iki dişi. Burada da altın zele olayı var. Müslüm Çelik altın zele ve A G F, hemen hemen A G F çıkıyor bu safkan. Şimdi altın zele üç yarış aprantilerle yarış görmüş. Yani yamak birlerle yarış görmüş bir safkan. Akabinde hiçbir varlık gösteremeden Müslüm Çelik'le Antalya'ya getiriyorlar. Deklareyi Müslüm Çelik'le yapıyorlar. Grubun en kaliteli atı geçmiş yarışları, kısa vade yarışları. Altın Zele'nin. Ancak bir tabela yapmadan bu halde getirilip koşulması ben doğru bulmuyorum. Ama Müslüm Çelik abisi gibi favori atlara bindiğinde ben her zaman tehlikeli görürüm.
Mecbur yazdırır ama benim burada favori ve tek önereceğim safkan dört iyi kim. Onun bir önceki yarışı yeterli. Kısa vade altı. Bu grubu geçmeye fazlasıyla yeter. Tek olacaksa ki olmasını beklediğim safkan ekürü desteğiyle önemli bu Balbanu. dört nolu iyi kim olmalı şartın ve kilo, kilosunda olan bu safkan kazanır. Altın Zeli izleyeceğim, ben de izleyeceğim, ne yapacak? Pek güven vermiyor, bir tabelasını görmem gerekiyor. Herhangi bir koşuda şartlı ikiye düşen safkanlar bunlar. dört, altı, yedi. Üçü birden eksik koşar ise işte o zaman çok ciddi sürprizler çıkarır. Onlardan biri, yani diğer olasılık dört, altı, yedi hiç koşmadılar. Ki dört koşmazsa bence bu gerçekleşebilir. dokuz örneğin Maiden atı iki, üç, beş, işte sürprizler böyle geliyor. Bunlardan biri kazanır. Hatta diğer atlar, yani eleyemediğim atlar. Normalde ilkimin dört nolu safkanın tek olması gerekir. Altın Zele çok ekstra bir koşu çıkartmadığı sürece. Yani tutarak kazanacağı bir grup çünkü. Beşinci koşu şartlı dört. Burada da bir sıkıntılı var, durum var. üç Junior Çınar. Yani handikap yirmi ikiyi kısa vade yediyi kazanıp İzmir'den buraya şartlı dörde koştura koştura getirilmiş. Geldiği anda bu tip atlar şartlı dörtte direkt favori çıkarlar. yüzde elli sekiz A G F çok normal. Çünkü kazanması gerekir. Ancak şart, şartlı dört, dört yukarı ve e, çok gereksiz bir yarış koşabiliyorlar. Yarışı ciddiye almıyor ilgililer ya da jockey artık bilmiyorum. Bu tip atlar yarıştan ikinci çıkabiliyor. O zaman da diğer atlar ki bunlar iki ve beş nolu safkanlar. beş buranın sürpriz atı arkadaşlar. Grubun en kaliteli atı. Şimdilik son iki üç yarışı iyi değil gibi gözükür ama bu tip gruplarda anında iyi koşar. beş. Ganyan olduğunu görebilirsiniz. iki Hakan'ı gene grubun kaliteli atıdır. Bunlar direkt yazılacak safkanlar tek kullanmıyorsanız. Bu da yukarıdaki iyi kim olayının bir benzeri. Ya da iyi kim, iyi kim altın zele değil. İyi kim gibi bu da grubun üstünde ve koşar durumda normalde kazanması gereken safkan. üç Junior Çınar. Tek atacak arkadaşlara itiraz etmiyorum. Diğer şarttan, şartlı dörtten dolayı yazılırsa at yazılır, o da iki ve beş. beş ve iki.
Altıncı koşu şartlı üç, orta mesafeli şartlı üçte A G F dört nolu safkan, dişi safkan, iyi yarışları var ancak son maiden yarışında çok beğendiğim, enteresan bir orijine sahip. Hani Kaisbert mi diye baktım, İngiliz tarafı bunlar. Ya, güzel bir yarış. üç nolu safkan. Handikapör puanladı bu at arkadaşlar. Bende de direkt zaten çıkar bu tip atlar. Çok başarılı buldum. Eğer hani biraz daha orta grupta yarışı yakın takip eder, Maiden'daki hadi gidiyoruz dediği hareketi, jokeyi sevmesem de Halef Kati'yi, jokeyliğini, hadi gidiyoruz dediğinde at tepkiyi verirse yani dişi atları geçer bu safkan. Dereceye bakmayın. Dereceden dolayı dört A G F çıkıyor. beş, bakın bu da Kurtel yetiştirmesi bir safkan. Bu da Maiden'da altıncılık sprinti var. İzlerseniz görürsünüz. Çok beğendiğim bir sprint oldu. Atı da gördüm, beğendim. beş buranın sürpriz atı olur üçten sonra. Sonra dört dişi safkanlara yedi, bir, iki bunlar yazılabilirler. Yani üç ve beşin çok eksik koşması sonucu. Ki bu şartlı üçlerde de yani ters sonuçlar her zaman için beklenebilir. Özel bir tekiniz yok ise bu grupta üçü tek, yani tek olur vaziyette koştuğunu üçün sürprizinin de maiden atı beşten geleceğini tekrarlamak isterim. yedinci ve son koşusu. Buraya da çok çalıştım. Azat önereyim diye. Yani aşağı yukarı çık iki tane safkan çıkıyor. Biri Taş Yürek bir, diğeri beş Yiğiter. İkisinden biri kazanması gerekir, A G F'leri doğru. Çünkü diğer grupta aşağı yukarı dengeli grup kalıyor. Yani çok at yazdırıyor. Bu ikisinden biri yarış kazanmaz ise bence çok ata ihtiyaç olur. sekiz yedi sürpriz yapar durumda, dört üç yazılır durumda çıkan safkanlar. Ama normal bitecekse ki öz, özellikle de öneririm az atla geçilmeli diye son ayaklar. Az at, ne, mümkün mertebe az at. Son ayak. Bir favori, iki sürpriz örneğin. Ha, tekiniz varsa da kullanın, en güzeli odur. E, buraya kadar kupon getirmek önemli olan bence bu. Bu oyunların keyfi bu. O yüzden beş bir, beş favorim, ciddi rakip bir ayıramadım. bir beş beş bir, birinin kazanmasını bekliyorum. Diğer atlar tamamen tercihen sizlere bırakacağım yazımı. Antalya bugün böyleydi arkadaşlar. Umarım önerdiğimiz atlar iyi yerlerde gelirler. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.